Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte otuz ikinci level'a geldik biz. Oynuyorum. Evet. Zıpladım. Hop. Zıpladım. Zıpla. Evet arkadaşlar. Buraya geldim, buraya geldim, buraya geldim. İndi, inemedim, indim. Tamam, çok güzel. Evet arkadaşlar, in. Şuraya geldim. Buraya geldim. Huu. Of, düştüm arkadaşlar. Ge- arkadaşlar. Şimdi gene zıpladım. Gene zıpladım. Aslında aklımda şöyle bir fikir var. Böyle yaptım. Şimdi. Ah, alamadık o altını. Neyse. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi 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 bakalım. Zıpladım. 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 Hop. Hatta. Evet arkadaşlar, abim yanımda. Hoppa hoppa. Evet arkadaşlar. Aa, zıplayamadım ona ya. Gidecek şimdi. Aa. Ama niye ya? Tamam. Sizlerle şimdi evet böyle yaptık. Evet. Şimdi gittim. Buraya da gittim. Buraya da buraya da indim. Evet. Hoppa. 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 Çekil. Hoppa. Anneciğim. Arkadaşlar şimdi o kurbağayı trolleyecektim ya. Bak troll. Trollük çok zor bir şey arkadaşlar. Troll olmak istiyorsanız çok çalışacaksınız. Trollük böyle bir şey abi. Troll olacaksan adam olacaksın. Arkadaşlar. Daha ilk baştan yenildik ya. Var mı böyle bir şey ya? Neyse şu altınları alalım. Gidiyorum. Gidiyorum. Evet gidiyorum. Gittim.
Hoppa. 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 Bu arada arkadaşlar yirmi bin aboneye özel ben yüzümü göstereceğim. Abiminkini de yüz on bin aboneye özel göstereceğiz. O yüzden bu kanalı yirmi bin like yapan yaparsanız yüzümüzü göreceksiniz abicim. Yüzümüzü görmek istiyorsanız da bu kanalı on bin like yapacaksınız. İsterseniz şimdi göstereyim yani. Yani yorumlara yazın, yüzümü göstereyim mi? Hoppa. Bak kaç dakikadır geçemediğimizi bir vuruşta geçtim. İşte akıl arkadaşlar. İnsanda akıl olduktan sonra neleri başarıyor görüyor musunuz? Akıl çok işinize yarayacak bir şey arkadaşlar. Bunu da ben bir size öğretmeyeyim yani. Evet. Hadi be. Hadi arkadaşlar be. Bu arada P U B G Mobile ve videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olun lütfen. Lütfen. Lütfen abone olun. Lütfen ya. Lütfen ya. Abone olun ya. Kırıp abonede öyle kaldık ya. Lütfen olun arkadaşlar. Bak ilk videomuz yüz seksen. Şimdi hatırlamıyorum, yüz on sekiz, yüz on bir tane izlenmiş ama bir tane kırk tane abone var. Bu ne biçim bir saçmalıktır arkadaşlar, lütfen. Bizim yüz on bir tane abonemiz olması lazım ama biz kırk tane aboneyiz. Lütfen ayıp ediyorsunuz. Arkadaşlar oynuyorum. Çok konsantreyim şu an. Konsantrasyonumu kimse bozamaz arkadaşlar. Evet. Hoppa. O salyası. Arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum ama şuradan salyasını gördüm ben. Yeşil bir şeydi. İnşallah görmüşsünüzdür. Görmenizi umuyorum. Hoppa. Hop. Hoppa. Hop. Hoppa. Evet arkadaşlar burada yenildik, gene yenildik ya. Böyle bir şanssızlık mı olur ya? Arkadaşlar.
Benim kadar şanssızlığını göremezsiniz ya. Bu arada Brawl Stars'ta bayağı bir oyuncu geldi bana. yirmi dokuz oldum. Bir savaşçım kaldı otuz olmama. Yeni savaşçı geliyormuş. Gördünüz mü arkadaşlar? Yeni savaşçı geliyormuş. Adı kedi galiba, bilmiyorum. Bunu da ben canlı videosunu bulursam size göstereceğim. Videosunu vereceğim size. Göstereceğim. İndim. Abim de şu an arka tarafta canlı derste. Yani soruyorsunuzdur abi nasıl tatildeyiz biz, dersi o nasıl olur diye. Abim dershaneye gidiyor. O yüzden dershanesi var abimin. O yüzden. Hoppa zıpla. Hoppa. Ben hiç ona bulaşmıyorum. Bak mesela üstünden atlıyorum. Bir kere çekmiştim bunu. Sevmiştiniz galiba. Bilmiyorum da gene düştük. Abi düşmemeyi istemiyorsanız kanala abone olun. Lütfen. kırk abone oluyor olduk. Yani güzel bir şeydi bu. Neden kırk abonede kaldık biz? O soru var bir. Bir de hiç like atmıyorsunuz. kırk aboneyiz. Aboneyiz siniz ama like atmıyorsunuz. Bir de o sorun var. Lütfen like atın yani. Üzülüyorum. Like atın ya. Ne olur like atsanız he? Like atacaksınız. Abone olmaktan iyidir like. Hadi be. Of. Yine düştük. Kolum ağrıdı bu arada. Uh. Hoppa. Oradaki altını almadım ya ben. Boş ver arkadaşlar. Her şey para değildir ki. Her şey para değildir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Her şey para değildir. Her şey para değildir.
Bütün YouTuber'lar nedense para yatırıp duruyor. Ben onları anlamıyorum. Niye para yatırıyorsunuz? Aboneliğiniz çok olsun diye mi? Abone mi satın alıyorsunuz siz? Anlamıyorum ki abi. Bir insan nasıl bir milyar abone olur? Aa bak geçtik. Bak bu sizin sayenizde arkadaşlar. Arkadaşlar yenildik. Evet. Her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Alttan kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.